Ya, merhabalar. İdeal Makina firmasından Alparslan Tekin ben. Bugün yirmi Aralık iki bin yirmi iki. Yeni yıla girmemize çok az vakit kaldı. E, bu vesileyle herkese yeni yılda sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel günler dilerim. Bugün size e, Kırgızistan'a göndereceğimiz yüz altmış beş metreküp saat üretim kapasiteli bir oksijen e, santrali ile ilgili hemen nakliyat öncesi bilgi vermek istiyorum. Bütün testlerini yaptık. İki gün boyunca bütün çalışmaları bitti. Bugün tıra yüklenecek. Yüklenmeden önce e, güzel bir uygulama oldu. Sizlere bilgi vermek istiyorum. E, yüz altmış kilowatt bir vidalı kompresörden ürettiğimiz e, yedi barlık e, basınçlı havayı kompresörün içerisindeki su separatöründen geçtikten sonra bir mikron filtre ile e, hem biraz tozunu alıyoruz hem de yine kondensasyon oluşacağı için otomatik kondense suyundan arındırıyoruz. Daha sonra e, büyük bir hava tankımızda depoluyoruz. Hava tankının altında da otomatik tahliye cihazı var. Hava tankından geçtikten sonra yine sıfır sıfır bir mikron bir filtre ile ve otomatik kondensiyle e, havayı kurutucu öncesi kurutucunun işlemlerini rahatlatmak amacıyla belli bir kalitede havaya getiriyoruz. Kurutucumuz İtalyan Friulair marka. Sürekli Friulair ile çalışıyoruz. E, kurutucumuzun girişinden hava girdikten sonra e, kurutucu çıkışında üç ayrı jeneratöre üç ayrı hava tankı tanımladık. O yüzden çıkışta böyle özel bir kolektör yaptık. Her kolektörden kendi hava tankına buradan kurutulmuş ve filtrelerden geçmiş hava geliyor. Burada I S O seksen beş yetmiş üç Class bir dört bir standardında hava oksijen jeneratörüne giriş yapıyor. Gördüğünüz gibi üç tane oksijen jeneratörü var. Her biri elli beş metreküp saat yüzde doksan beş saflıkta oksijen üretiyor. Kırgızistan'da bu tesis hastane için değil, bir endüstriyel fabrikanın kullanımında hizmet verecek. Bazen ikisini, bazen birini, bazen üçünü çalıştıracaklar. Bu sebeple üçe ayrılmış durumda sistem. Her birisinin ayrı panosu ve ayrı yönetimi var. Bu sistemlerin her biri de ayrıca uzaktan kontrol I O T cihazlarıyla donatılmış durumda. Biz İstanbul'dan Kırgızistan'daki santralin bütün datalarını izleyebiliyor olacağız. Burada da ürettiğimiz oksijenin e, tanklara e, depolanması yapılacak. Oksijen tankları. E, testler bittiği için hala içerisinde beş bara yakın basınç var. Manometreden göreceğiniz üzere. Daha sonra da, da her bir oksijen tankının çıkışında filtresi, regülatörü ve flowmetresi var. E, bu datalar da kablolar aracılığıyla her bir panoya gelecek. E, ve e, son kullanıcı her bir jeneratörden elde ettiği oksijenin debisini, saflığını, basıncını görebilecek. Biz de İstanbul'dan satış sonrası servis ekibimiz uzaktan izleyebilecek. E, bu tip hem oksijen jeneratörleri hem de azot jeneratörleri, E, üretiyoruz. Değişik coğrafyalara, değişik iklim şartlarında kullanıma uygun şekilde bütün testlerini yaparak hazır şekilde müşterilere veriyoruz. Montaj için gerekli bütün aksesuarlar, hortumlar, vanalar, fittings malzemeleri, e, kablolar, e, borular, hepsini kolektörler sistemle birlikte gönderiyoruz. Sahadaki montajımız genelde bir iki gün içerisinde bitip müşterinin kullanımına hazır halde işletmeye alıyoruz. Sizlerin de azot veya oksijen jeneratör sistemleriyle ilgili talepleri olursa e, iki bin dörtten bu yana hizmet ettiğimiz gibi e, hızlıca çözümleri sunup sizlere e, tedarik etmek amacındayız. İdeal Makina şu an için yetmiş personeli beş bin metrekare üretim fabrikasıyla altmışın üzerinde ülkeye ihracat yapmış bulunmakta. iki bin yirmi üç yılı içerisinde de ihracat yaptığımız ülke sayısını doksan üzerine çıkartıp e, kendi personel sayımızı da seksen üzerine çıkartıp dünyada daha geniş bir uygulama alanı bularak İdeal Makina markamızı e, dünya çapında büyütmeye devam etmeye arzuluyoruz. Herkese tekrar iyi seneler dilerim.